Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kolay ve hızlı tığ işi bardak altlığı yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım. Bardak altlığı deseninde istediğiniz renkleri uyarlayabilir ve istediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Yapacağımız bardak altlığının çapı yaklaşık 10 santimetre. Bardak altlığının yapılışında 4 katlı %50 koton, %50 akrilik, orta kalınlıkta ipler kullanacağız. Tığ numarası 2.20 mm ile bardak altlığını öreceğiz. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden bardak altlığının yapılışına başlayalım. Altlığın yapılışına sihirli halka yaparak başlayalım. 2 zincir, halkanın içerisine ikili trabzan yapalım. Başlangıç zinciri ile birlikte halkanın içerisine toplam 14 tane ikili trabzan yapacağız. 14 ikili trabzanı yaptıktan sonra halkanın ipini sıkıştıralım ve ilk zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. 2 zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapalım. Altta yapmış olduğumuz 14 trabzanın her birinin tepesine 2 ikili trabzan yaparak toplam 28 tane ikili trabzan elde edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk zincirin tepesine kayma dikişi yapalım ve bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek ikinci renk ile devam edelim. Alt sırada yapmış olduğumuz herhangi bir trabzanın tepesinden ipi sabitleyerek iki zincir yapalım ve aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapalım. Sonraki trabzanın tepesine bir ikili trabzan, sonraki trabzanın tepesine iki ikili trabzan, Sonraki trabzanın tepesine bir trabzan, sonraki trabzanın tepesine 2 trabzan. Ve bu şekilde sıra sonuna gelene kadar çift, tek, çift, tek ikili trabzan yaparak devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk zincirin tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek tekrar beyaz renk ile devam edelim. Alt sıradaki herhangi bir trabzanın tepesinden ipi sabitleyerek 5 zincir yapalım. Bir trabzan atlayalım ve ikili trabzan yapalım. 2 zincir, bir trabzan atlayarak ikili trabzan yapalım. 2 zincir, bir trabzan atlayalım ve ikili trabzan yapalım. Sıra sonuna gelene kadar bu şekilde yan yana kutular oluşturacağız. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman 2 zincir yapalım ve 3. zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Orta zincir boşluğuna geçiş yaparak tekrar kayma dikişi yapalım. 2 zincir, aynı boşluğun içerisinden ilmek çıkartarak önce yarım trabzan yapalım. Tekrar aynı boşluktan ilmek çıkartarak ikili trabzan ve tığda bekleyen ilmeklerin üçünü birlikte kapatalım. 3 zincir, sonraki boşluğa geçiş yaparak önce 3 tane yarım trabzan, daha sonra tığda bekleyen ilmeklerin hepsini birlikte kapatalım. 3 zincir, sonraki boşluğa ve diğer tüm zincir boşluklarına aynı işlemi tekrar ederek devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman 3 zincir, ilk yapmış olduğumuz trabzan grubunun tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek tekrar sarı renk ile devam edelim. Alt sırada yapmış olduğumuz herhangi bir trabzan grubunun tepesinden ipi sabitleyerek 3 tane zincir yapalım. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapacağız.
Ve tığın başını dolayarak buradaki iki trabzanın ortasından 8 kez ilmek çıkartalım. Tığda bütün ilmekler beklerken ilk trabzanı yapmış olduğumuz boşluğun içerisinden tekrar ilmek çıkartalım ve tığda bekleyen ilmeklerin hepsini birlikte kapatalım. Sonraki trabzan grubuna geçiş yaparak kayma dikişi yapalım. 4 zincir. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapalım. Ve zincir ile trabzan ortasındaki boşluktan 8 kez ilmek yükseltelim. Tığda bütün ilmekler beklerken trabzan yapmış olduğumuz boşluktan da ilmek çıkartarak hepsini tek seferde kapatalım. Sonraki trabzanın tepesine, trabzan grubunun tepesine kayma dikişi yapalım. 4 zincir. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapalım ve burada yapmış olduğumuz desenleri tekrar ederek sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son fıstığı yapalım ve ilk ipi sabitleyerek yapmış olduğumuz trabzan boşluğuna kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek son sıra için beyaz renk ile devam edelim. Ve yapmış olduğumuz herhangi bir iki fıstık ortasındaki kayma dikişi boşluğundan ipi sabitleyelim ve sık iğne yapalım.
Şimdi burada yapmış olduğunuz fıstığın büyüklüğüne, ipin ve tığın kalınlığına, numarasına göre zincir sayısını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben 6 zincir yapacağım. 5 zincir de yapabilirsiniz. 6 zinciri yaptıktan sonra 2 fıstık ortasındaki kayma dikişi boşluğuna sık iğne yapalım. 6 zincir. Sonraki 2 fıstık ortasında yapmış olduğumuz kayma dikişi boşluğuna sık iğne. Bakın zincirler yapmış olduğumuz fıstık desenlerinin üzerine bu şekilde gelmesi gerekiyor. Tekrar 6 zincir. Sonraki iki fıstık ortasında yapmış olduğumuz kayma dikişi boşluğuna sık iğne. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son kez 6 zincir yapalım. Ve ilk ipi sabitlemiş olduğumuz nokta içerisine tekrar sık iğne yapalım. Ve bir zincir yaptıktan sonra ipi keserek ilmeklerin arka tarafından gizleyelim ve parça ipleri de temizleyelim. Böylelikle bardak altlığının da tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.